Flekli Vikingler yeni bir sefere doğru yelken açıyorlar. Bu sefer bilinmeyen yerlere doğru yol alacaklar. Reis Halvar derin düşünceler içinde boğulmuş gibi gözüküyor.
Güle güle. Çabuk dönün güle güle.
Güle güle. Güle.
Hoşça kalın. Yakında görüşürüz. Dikkatli olun. Bu güvercin ne işe yarayacak? Bir güvercin Viki'nin yerini nasıl tutacak acaba? Viki'nin gelmesini tercih ederdim. Fakat Viki annesiyle kalmayı istedi.
Eğer erzağımız biterse bu güvercini haşlayabiliriz.
Kötü konuşmayın hakkında. Güvercin emanet edildi bana. Eğer herhangi bir tehlike çıkarsa gönderebiliriz güvercini ona.
Tehlikelerle başa çıkabilirim. Flake haber uçurmak için güvercine ihtiyacım yok.
Lütfen öyle konuşma reis. Belki çaresiz kalabiliriz biz.
Biz kendimiz halledebiliriz.
Yarının ne getireceğini bilemeyiz.
Bugüne kadar başımıza gelen bütün tehlikelerden sıyrılmayı başardık. Hem de bunun için aptal bir kuşu kullanmadan. Ayrıca bir güvercin Viking'le kıyaslanamaz bile. <laughs>
Dikkat et Viki, balığı gene kaçırdın.
Aa, yemimi yemiş.
Aslında balığa hiç gelmeyecektin.
Ne dedin sen?
Seni anlıyorum. Baban için endişeleniyorsun.
Evet, gerçekten öyle. Yola çıkalı bir ay oldu. Nerede olabilirler?
Başlarına bir şey gelmiş olsaydı güvercin bize bildirirdi.
Aa, ne oldu? Ah, aha! Benim güvercinim. Evet, bizimki. Ne haberler getirdin bize? Aa, bak ayağına bir mektup bağlanmış.
Ne oldu Viki?
Bilmiyorum, henüz okumadım anne.
Oo.
Hmm, notu Ulme yazmış.
Aa.
Gemimiz güneşe doğru yol aldı günlerce. Çok maceralar yaşadık. Hazineler de kazandık. Fakat ufukta görünüverdi kara bulutlar. Kötü şansın, acının ve üzüntünün işareti.
Güzel bir şiir fakat ne anlama geliyor? İyi haber mi, kötü haber mi anlayamadım.
Hmm. Ulme bir şair. Bu yüzden şiirini çözmeye çalışmam gerekiyor. Bakalım.
Neden basit bir şekilde yazmamış Viki? Ben bunlardan hiçbir anlam çıkaramıyorum. Sen anlayabildin mi acaba?
Viki'nin şiiri çözmesini beklemeyeceğiz. Biz gidip Vikinglere Oda Nehri'ndeki yolculuklarında refakat edeceğiz.
Bu harita doğruysa biz Oda Nehri'nin ağzındayız.
Biz oraya kestirmeden girmeyi düşünmüyorduk. Su yoluyla gidersek ancak bir senede orada oluruz. Bu yüzden Oda'dan yukarı gemiyle çıkıp oradan Tuna Nehri'ne geçmeliyiz. Bu çok zor olacak.
Sorun da bu zaten. Bu gemiyi o kadar uzağa nasıl çekebiliriz? Şuradan şuraya. Irmakların kaynaşmaması çok yazık doğrusu. Bu işimizi bir hayli kolaylaştırırdı.
Söylesene reis, bu gerçekten gerekli mi?
Reis benim. İstediğimi yaparım. Şuraya yanaşacağız. Hadi Vikinglerim, hepimiz burada ineceğiz.
Umarım böğürtlen vardır.
Macaristan diye tutturdu. Ha!
Benim hala başım ağrıyor. Ben burada kalacağım.
Yeni bir macera daha. Harika olacak bu.
Keşke annemi dinleyip Viking değil de fırıncı olsaydım.
Artık inecek misiniz siz?
Aa!
Şimdi olacakları dikkatle izleyin. Vikinglerin ne kadar yaratıcı olduğunu göreceksiniz.
Çekin!
Hop! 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 Hop!
Bu da ne? Geçen gelişimizde bu açıklık ağaçlarla kaplıydı.
Biri bütün ağaçları kesmiş.
Çok garip. O kadar çok ağaçla ne yapmış olabilirler acaba?
Hiç ateş izi yok. Bunu biri yapmış. Yakında nedenini öğreniriz.
Ben açık alana çıkmak istiyorum.
Bence bir macera yaşayacağız. Harika olacak değil mi arkadaşlar?
Ukalalık yapma.
Vakit kaybetmeyin, çabuk olun. İşinizin başına. Hop. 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 Ha?
Aa, aa, kaçın!
Kütüklerden birini çaldılar.
Ah. Ay, ay, ay.
Bunlar delirmiş olmalı. Ne yaptıklarını sanıyorlar? Kütüklerimizi çalıyorlar.
Şimdi size gösteririz.
Size gösteririz.
Gelin buraya.
Durun! Onlar bize ait. Oh. Ah.
Ay, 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 ay.
Oh, o kütük benim, tamam mı? Ha? Biz kuşatılmışız. Ha, sen de kimsin?
<laughs> Kuşatıldınız Macarlar tarafından. Ben generalleriyim ve sizler tutsaksınız. Bu ülke bizlerden sorulur.
O gemide bizden sorulur. Bizler Flekli Vikingleriz ve hep galip geliriz. Seni Macar bozuntusu seni.
Duydunuz mu ne diyor? <laughs> Bu ülkeye ticarete geldiniz ama tarafımızdan soyulacaksınız. <laughs>
Ha? Bizim burada olmaya hakkımız var. Ha.
Geminiz bir işe yaramaz. Teslim olmak zorundasınız, anladınız mı beni? Olmazsanız sizi kılıçtan geçirir doğrarız. <laughs>
Kocamın tehlikede olduğunu biliyorum ama çok uzaktayız. Ne yapabiliriz? Nerede olabilirler acaba?
Bir ipucu var. Gemimiz güneşe doğru yol aldı günlerce. Bu onları bulmama yardımcı olabilir.
Ama seni de kaybedebilirim.
Yola çıksan bile oraya çok uzun sürede varabilirsin.
Bu konuda endişelenme Gilby. Oraya çok hızlı gideceğim.
Aa, şimdi anladım. Sen fokları çağıracaksın. Bu şekilde gemiden hızlı gidebilirsin değil mi?
Hı hı. Geliyorlar, geliyorlar. Bu sefer uzun bir yola gideceğiz. Sizlere güveniyorum.
İşte yakalayın.
Senin için çok güzel sandviç hazırladım. Senin sevdiğin gibi bol yağlı hayatım.
Çok akıllıca, fakat babanı ve adamlarını nasıl bulmayı düşünüyorsun sen?
Emin değilim ama bir yolunu bulurum.
Vicky'nin bir şey bulacağından ben eminim.
Önce neler olduğunu görelim. Sonra bir çözüm bulurum.
Çok mantıklı. Senin başaracağını biliyoruz Vicky.
Lütfen kocalarımızı kurtar Vicky. Onları bize geri getir.
Sana güveniyoruz Vicky, sana güveniyoruz.
Ne yapabileceğimi bilmiyorum ama merak etmeyin. Mutlaka bir yol bulurum. Ha? Burası olmalı. Sağ olun dostlarım. Bu yaptığınız iyiliği asla unutmayacağım. Artık adanıza geri dönebilirsiniz. Karada size ihtiyacım yok. Kendim halledebilirim. Hadi yakında görüşürüz. <laughs> İyi, gemi fazla uzakta olamaz.
Altında yarım ayın kaderle baş başayım.
Bana bak, keser misin artık? Ulumandan bıktım.
Bırak söylesin, ne fark eder? Nasılsa yarın öleceğiz.
Sizi rahatlatmak için söyleyecek bir söz bulamıyorum ne yazık ki.
Ne söyleyecek ne de yapacak bir şey var.
Ah, keşke Viki bizimle gelseydi. O bir şey bulurdu. Şu herifin inlemesinden de sıkıldım artık.
Bin bir korkuyla yaklaşıyoruz sona.
Kes sesini şarkıcı bozuntusu. Ha? Ne dedin sen bakayım?
Aa,
Aa, kim ağlıyor orada ha?
Korku insanları çocuklaştırır.
Şu herifin ağlamasına dayanamıyorum.
Bırak artık şu ağlamayı. Vikingler asla ağlamaz. Şuna bak, kız gibi ağlıyor. Lütfen ağlamayı kes, yoksa beni de ağlatacaksın şimdi ya.
Aa, artık daha fazla dayanamayacağım. Seni özleyeceğim Cure.
Ah.
Öleceğim. Her şey buraya kadardı.
Kesin ağlamayı sulu gözlüler. Utanın halinizden. Bizler Vikingleriz. Flekli Vikingler olduğunuzu unuttunuz mu? Bizi görseler ne derler sonra ha?
Artık ağlamayacağız.
Peki.
Onlarla savaşacağız.
Vikinglerin gücünü gösterin onlara. Biz yenilmeyiz.
Bizler cesuruz. Biz Vikingler yenilmez savaşçılarız.
Evet, biz çok cesuruz.
Aferin size. Onlara günlerini gösterelim arkadaşlar. Hadi. Biraz hareketlenelim şimdi.
Biz biraz uyuyalım.
Önce uyku, sonra savaş.
Bir reis adamlarının önünde ağlayamaz. Ah Vicky.
Beni mi çağırdın?
Ha? Sen misin Vicky?
Benim baba.
Hayal görüyor olmalıyım. Bu acı benim kulaklarımı ve gözlerimi yanıltıyor galiba. Bizi burada bu kadar çabuk nasıl bulabildin?
Benim Vicky.
Oh,
Güvercin bize haber getirdi.
rüya görüyorum sandım. Gerçekten sen Vicky misin?
Hı hı.
Gerçekten sensin oğlum. <laughs>
Çok zaman geçti baba. Seni gördüğüme çok sevindim.
Vicky sevgili oğlum, bizi kurtarmaya geldin.
Şşş. Düşman geldiğimi bilmek zorunda değil baba. Öyle değil mi?
Sen geldiğine göre her şey yoluna girecek sevgili oğlum benim. <laughs> Arkadaşlar artık korkmanıza gerek yok.
Güvercin yuvasına dönmüş, Viki de şiirini çözmüş.
Ha?
Ben geldim çocuklar. Ulme güvercinle bir not yolladı bana. Ben de foklarla geldim işte.
Seni gördüğüme çok sevindim Viki. Tam zamanında geldin.
Bu Macarlardan kurtulmalıyız. Bu belaya kötü bulaştık arkadaşlar.
Neden gemiyi terk etmiyorsunuz baba? Ormanın ortasında işe yaramaz zaten. Hareket de edemez, öyle değil mi?
Fakat Macar askerleri bizi hemen yakalarlar.
Gemimiz olmadan Flek'e nasıl döneriz? Burada kala kalırız. Şansımız varsa köle oluruz.
Anlıyorum. Büyük bir sorun. Buradan nasıl kaçarız? Bir şey bulmam gerek. Ne rüzgar. Gün ağarmadan mutlaka bir şey bulmam gerek. Daha önce çok kötü zamanlarımız oldu fakat bu çok kötü. Ne yapabiliriz acaba?
Sessiz olun. Vicky'yi düşünürken rahatsız etmeyin.
Aa, evet. Buldum. Bir çözüm buldum. <laughs> Rüzgar yarın da böyle esecek mi acaba?
Evet, yarın kuzeyden güneye rüzgar esecek.
Bu harika işte. Demek ki yarın rüzgarla yolculuk yapabileceğiz.
Rüzgar bizi bu korkunç yerden nasıl götürebilir ki?
Gemiyi bile taşıyabilir. Yakında göreceksin baba. Hiç merak etme.
Ha, saçmalıyorsun. Gemiler su dışında gidemezler.
Görürsün. İşte bitti. Gördünüz mü çocuklar? Hayvan derisini çıtalarla gerdik.
İyi, çok güzel. Bir uçurtma yaptın ama bu bizim ne işimize yarayabilir ki?
Konuşmayı kesersen Viki planını açıklayabilecek.
Reisinle nasıl böyle konuşursun? Black'te görürsün sen. Size çok yumuşak davranmış olmalıyım. Bana saygılı olmalısınız hepiniz.
Lanet olsun, lanet olsun. Düğümlerden nefret ediyorum. Asla denizci olmamalıydım. Oh.
Hadi Snor, devam et.
Bir reis çocuk oyuncakları yapmamalı aslında.
Bence çok eğlenceli. Bak şuna, bak. <laughs> Aa, ne güzel değil mi?
Aferin Cure.
Biraz alıştırma yaptım. Uçurtma uçurmayalı on sene oldu.
Sen çok beceriklisin. Yapabildiğin kadar yap.
Hı?
Herkes iş başına.
<laughs> Vikinglerle kozlarımızı paylaşmanın zamanı geldi. <laughs> Ya ya ya.
Teslim olmaya hazır mısınız? Hayır ha? Sizleri kılıçtan geçirmeye hazırız.
Vikingler asla teslim olmaz. Ne yapacaksan yap.
Sen deli olmalısın. Hiçbir şansın yok. Hayatta kalmak için teslim olun. Hadi bakalım.
Asla. Kanımızın son damlasına kadar savaşacağız.
Bir dakika baba. Onunla ben konuşacağım. Bize karar için bir saat verin.
Viki, biz düşmandan asla bir şey istemeyiz.
<laughs> Çocuk senden daha akıllı.
Hmm, güzel. Söylediğin gibi rüzgar çıkıyor. Hem de kuzeyden esiyor baba. Harika.
Elbette benim gibi bir deniz kurdu rüzgardan anlar.
İşimizi bitirmek için acele etmemiz gerek. Ne yapılacağını biliyorsunuz.
Peki Viki, yelkenleri indirin.
<laughs> Bu Vikingler korkudan çıldırmış olmalı. <laughs> Yelkenleri bir işe yaramayacak. Teslim olmalılar.
Uçurtmaları salın.
Gidiyor.
Aa, aa.
Aa!
Hey, neler oluyor? Gemileri hareket ediyor bunların. Saldırın! Hadi koşun!
Herkes yerine arkadaşlar. Düşman geliyor. Çabuk.
Hey! Durun, durun! Sizi aptal Vikingler, bizden kurtulamazsınız!
Boşuna uğraşmayın. Bizi yakalayamazsınız. Baş ağrına iyi gelecektir. Rüzgar kadar hızlıyız arkadaşlar.
Diğer uçurtmaları çözün. En uzununu bırakma vakti geldi.
Durun Vikingler! Dönün ve savaşın! Durun! Teslim olun! Kaçamazsınız!
Aa, bu da ne böyle?
Hoşça kalın, hoşça kal general. Hadi vedalaşın.
Hoşça kal general. Hoşça kal.
Onları atlattık değil mi? Harika değil mi?
Evet ama havada süzülüyoruz.
Vikinglerin kaçmak için böyle bir yol bulacağı aklıma gelmezdi.
<laughs> İşte kendiniz de gördüğünüz Macarlar. Vikingler asla teslim olmaz.
<laughs> Hadi bizi yakalasana. Ee, engel olamayız değil mi? <laughs>
Yuppi! Harika, harika, harika. Harika bu, harika.
İnanamadılar gözlerine gemi uçuşa geçince. Uçan gemimiz onları atlattı ve eve doğru yola çıktı. Gemi uçmaya başladığı zaman ağlamaya başladı düşman. Yüzlerce defa aferin Viki'ye, hayatlarımızı kurtardı diye. La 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 la, li la la, Viki.